Merhaba arkadaşlar, bugün size boşaltım sistemini anlatacağız.
Boşaltım sisteminde iki tane böbrek bulunur, sağ ve sol olmak üzere. Böbreklerden gelen üre, tuz, su, mineral fazlalığı idrar borusundan aşağı, yani üreter adını verdiğimiz idrar borusundan mesaneye gelir. Mesanede uzun bir süre tutulabilir. Uzun süre tutulduktan sonra üretra adını verdiğimiz idrar kanalından dışarı aktarılır. Şimdi arkadaşıma sorular soracağım. Vücutta kaç tane böbrek bulunur ve neye benzer?
Vücutta iki böbrek bulunur. Böbrekler fasulye şekline benzer.
İdrar borusundan yani üreterden neler gider mesaneye?
Üre, tuz ve minerallerin fazlalığı.
İdrar kanalının diğer ismi.
Üretra.
Bitti. Hadi eyvallah, Allah'a emanet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere boşaltım sistemini anlatacağız. Boşaltım sisteminde vücutta iki tane... Tamam, neyse.
Tamam mı?
Tamam hocam.
<laughs>
Geç sen anlat, geç.
Ben mi?
Yok, başkası.